S T M mağazalarından iyi günler. Dünyanın ilk ve tek havayı da temizleyen süpürgesi Fakir Filter Pro ile karşınızdayız. Süpürgemiz HEPA filtresi sayesinde toz, polen, bakteri gibi maddelerin hapsedilmesinde etkin rol oynar. Aktif karbon filtresi sayesinde ortamdaki sigara ve yemek kokusu gibi rahatsız edici kokuların giderilmesini sağlar. Ürettiği negatif iyonlar ile havadaki tozu yere indirerek size temiz bir hava sunar. Bu ürüne ayda sadece iki yüz kırk beş T L ödeyerek sahip olabilirsiniz. Nakit veya taksitli tüm alışverişlerinizde bir telefonla ürünü kapınıza getirelim. Alo sipariş hattımız sıfır üç yüz kırk altı iki yüz yirmi beş kırk elli dört. S T M sağlıklı günler diler.